İngiltere hükümeti düşük nitelikli olarak belirttiği meslekler için yakın zamanda geçici bir vize gelebileceğinin ön duyurusunu yaptı. Ama biz buna iyi haber olarak mı bakalım yoksa kötü haber olarak mı bakalım? Çünkü bu duruma başka bir açıdan baktığımızda şu anda oturuma giden, vatandaşlığa giden bazı mesleklerin önünün kapatılacağını anlıyorum ben. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Ekim iki bin yirmi beş ayı İngiltere'de göçmenlikle alakalı çok yoğun bir ay olarak geçiyor arkadaşlar. Yeni yeni güncellemeler geliyor. Bir önceki videomda İngilizce seviyesinin yükseltilmesiyle alakalı güncellemeyi yayınlamıştım. Bu videoda da yine Ekim ayında Immigration Advice Committee'nin, yani Göçmenlik Kurulu'nun yayınladığı bir güncellemeden bahsedeceğim. Şu anda henüz kesinleşen bir durum yok ancak Göçmenlik e, Komitesi Kurulu e, yakın bir zamanda düşük nitelikli olarak belirlenen meslekler için geçici bir vize gelebileceğinden bahsetti. İhtiyaç duyulan meslekler, bu sektörler, bu vizeyi yapsak hani bu ihtiyacımızı karşılayabilir miyiz tarzındaki bir araştırma yapılıyor şu anda. Yani bunlar değerlendiriliyor sektör sektör, meslek meslek. Büyük olasılıkla yakında e, bu haberi alacağız gibi. Şimdi öncelikle bu meslekler neler ve bu meslekler <laughs> nereden çıktı? Onlarla ilgili e, detayı anlatayım. Yani konuya biraz Temmuz iki bin yirmi beşten başlayalım. Temmuz iki bin yirmi beş yılında e, Skilled Worker vizesinde son bir güncelleme yapıldı arkadaşlar ve R Q F seviyesi altıya yükseltildi. Yani Skilled Worker vizesine sadece Higher Skilled e, düzeyindeki mesleklerle başvuru yapılacak. Ancak İngiltere e, bazı ihtiyaç duyduğu meslekleri de Temporary Shortage Occupation List adı altında bir listede topladı. Yani bu listedeki meslekler daha düşük seviyedeki meslekler. Yani bu mesleklere siz üniversite mezunu olmasanız da başvuru yapabiliyorsunuz. Lise mezunu olsanız da başvuru e, kabul oluyor. Avantajı dediğim gibi R Q F seviyesi daha düşük olarak başvuru yapabiliyorsunuz. Ama dezavantajı da eşinizi ve çocuklarınızı getiremiyorsunuz arkadaşlar. Dependentlar için e, vize çıkmıyor yani burada. Yine sizden minimum düzeyde Skilled Worker vizesinde istenen minimum maaş kriteri isteniyor. Yani maaş e, anlamında herhangi bir avantajı yok. Ve İngilizce seviyesi yine isteniyor. Yani bu sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde B ikiye çıkacak mesela, yine isteniyor. Yani herhangi bir Avantajının olduğunu düşünmüyorum bu listenin. Zaten bu liste oluşturulurken e, geçici olarak oluşturuldu. Bu listenin iki bin yirmi altı sonuna kadar olacağı bildirilmişti. Ama zaten ara ara listenin içerisindeki mesleklerin de tekrardan check edileceği, yani bu mesleğe artık ihtiyacı var mı İngiltere'nin, e, bu listede kalmaya devam etsin mi ya da listeden kaldıralım mı diye ara ara da check edileceği zaten söylenmişti. İşte bu kontrollerden ilki Göç Komitesi tarafından yapıldı ve Ekim ayında da bunun değerlendirmesini şu anda zaten gündeme getiriyorum size. Bu değerlendirme sonucunda bu mesleklerle bir geçici vize oluşturulabileceğinden bahsedilmeye başlandı. Bu vizenin üç veya beş yıllık bir vize olabileceğinden bahsediliyor. Ee, ve bu vizenin, diyorum ya, altı çizili geçici bir vize, yani oturuma, vatandaşlığa gitmeyen bir vize kategorisi getirmek istiyorlar bu mesleklerle. Bunun değerlendirmesini tekrardan e, Temmuz iki bin yirmi altıda yapacaklar bu göç komitesi. Şu anda e, sektör sektör İngiltere'nin e, hangi mesleklere ihtiyacı var? Bu mesleklerden ne kadarını göçmenler karşılıyor? Yani şu andaki güncel durumumuzu, İngiltere'de yaşayanları nasıl eğitebiliriz? Yani bu sektörlerde göçmenlere ihtiyacımız olmadan ne gibi trainingler yapmalıyız? Bu ne kadar zaman alabilir? Gibi ön değerlendirmeler yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü şu anda tabii ki de bu sektörlerde göçmenlere çok ihtiyaç var. Ee, ama bir bakıyorsunuz ki Skilled Worker vizesinin şartları o kadar yükselmiş, o kadar yükselmiş ki hani bu düşük seviyedeki meslekleri dolduracak insan yok. Ve şu anda bile e, bu konuda sorunlar çıkmaya başladı. Londra valisinin e, bu konuda e, şeyleri var. Demir yollarında çalışacak insan gücümüz yok diye. Zaten bu konuda bile hemen e, böyle bir şeyler yaşanmaya başladı. Ve bu sadece tek bir sektörde değil, tabii ki de bu diğer sektörlere de yansıyor ve ileride yansıması çok daha da büyük olacak. Ve hükümet de diyor ki en azından bir süreliğine bu yerleri bizim göçmenlerle doldurmamız lazım. O sırada bizim kendi insanımızı eğitmemiz lazım ve bu esnada dediğim gibi hani geçici olarak hani oradaki boşluğu, o deliği göçmenlerle biz kapayalım geçici olarak. Yani benim anladığım bu. Bu konuyla ilgili internette veya sosyal medyada bazı ıı, yayınları gördüğümde bunu böyle çok olumlu bir haber olarak yansıtıyorlar. İşte geçici vize geliyor, işte İngiltere'ye bu vizeyle hani gelebilirsiniz. Sanki çok kolay bir şeymiş gibi ya da size çok avantaj sunan bir vizeymiş gibi falan böyle sunuluyor. Ama buna asıl böyle hani büyük çerçeveden baktığımızda şu anda oturuma giden, vatandaşlığa giden bazı mesleklerin önünün kapatılacağını anlıyorum ben. Hani aslında demeye çalıştıkları şeyler bunlar. Düşük seviyede bir meslek yapıyorsanız e, İngiltere'ye gelebilirsiniz. üç yıl, beş yıl çalışın. Bizim o eksiğimizi giderin. Ondan sonrasında da güle güle evinize geri dönün. Yani bunun hiçbir avantajının olduğunu düşünmüyorum <laughs> ben. E, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bu geçici vizenin alınması kolay mı? Bence o da kolay olmayacak. Çünkü yine İngilizce koşulu istenecek. E, çünkü yine e, maaş koşulu istenecek ve eşinizi getiremeyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda bu temporary shortage list içerisindeki mesleklerle geliyorsunuz. Sizin şu anda e, süresiz oturuma ve vatandaşlığa giden, giden yolunuz var arkadaşlar. Bu şu anda bu geçici vize netleşmediği için, böyle bir e, yasa olmadığı için bu mesleklerle geliyorsanız hala skilled worker vizesiyle geliyorsunuz ve skilled worker vizesi e, vatandaşlığa giden bir vize. Ama işte bu geçici vize çıkarsa buradaki bazı mesleklerin vatandaşlığa giden yolu kapanacak. Ee, İngiltere göçmenlerin sayısını azaltmak istiyor. Ee, tabii ki de son yıllarda bu sayıların böyle çok çok böyle katlanır seviyede e, artması tabii ki de İngiltere'de, yani bu ülkede bazı sorunlar yaşatıyor. Yani konut sorununu yaşatıyor, e, sağlık sorununu yaşatıyor. E, işte bu yardımlarla ilgili o sorunları e, yaşatıyor. E, tamam evet bunlar bir gerçek ama bunların önünü de sadece yani vizeleri zorlaştırarak ya da işte bu insanlar e, dependentlarını, eşlerini, çocuklarını getirmesinler, bu insanlar e, atıyorum geçici gelsinler falan tarzında ben bu sorunun çözüleceğini hiç sanmıyorum. Yani bu kafayla yaklaştıkça bu sorunlar daha da büyüyecek. Diyelim ki bir anda bu sayıyı düşürdünüz ki düşüyor zaten. Yani çünkü vizenin şartlarını zorlaştırdın. E, vize alınmıyor <laughs> artık. Hani zaten bu sayıyı düşüreceksin. Evet, bir iki yıl içerisinde bu sayı gerçekten düşmüş olacak. Ama sen e, bunu evet biz bu sayıyı düşürdük diye mi vereceksin? Yoksa e, bu göçmenlerden yararlandığın şeylerden yararlanamayacaksın artık. E, ihtiyaç ol, olan meslekler e, daha da artacak. Yani bir taraftan sen tamam göçmenin önünü kesiyorsun ama bir taraftan da e, açıklar da hemen çıkmaya başladı. E şimdi sen Temmuz'da bu güncellemeyi yaptın, higher skilled'a yükselttin, e, maaş kriterini yükselttin. Sonra bir bakıyorsun ki senin düşük seviyedeki meslekler e, boş kaldı, açıkta kaldı. Şimdi onları kapatmak için a, bir tane geçici vize çıkartalım o zaman. İnsanlar gelsin, çalışsın, gitsin. E şimdi bu insanlar da Yani bir şey diyeceğim de yani geri zekalı değiller <laughs> yani. Hani buraya sadece gelsinler, çalışsınlar, gitsinler. Ya sen insanlara herhangi bir şey vermedikten sonra insanlar neden gelsin bilmiyorum. İngiltere bu konuda biraz kendini çok yüksekten görüyor diye düşünüyorum. <laughs> Şimdi bunlar benim kendi değerlendirmelerim. Bu insanların gelmesini cazip kılmayacaksan, onlara hiçbir şey vermeyeceksen bu insanların geleceğini nasıl düşünebilirsin? Geçici vize veriyorsun. Hani sen şeye gitmeyecek bu. Hani vatandaşlık vermeyeceksin. Tamam, okey. Ama bir taraftan ya vizenin şartlarını kolaylaştıracaksın. Hani istenen bazı şartları es geçeceksin ki insanlar gelsin, daha kolay bir şekilde gelsin. Onu yapmıyorsun. Vizenin şartları yine zor. Sen yine maaş kriteri istiyorsun. Yine İngilizce istiyorsun. Eşleri gelmesini istiyorsun. E bir taraftan şimdi verilen maaşlara baktığımızda hani İngiltere'de e çok da mükemmel bir hayat yaşamıyor yani burada kimse. Hani ne bileyim hani insanlar ülkelerinden İngiltere'ye para kazanmak için gelmiyor ki artık. Hani böyle bir düşünce yok. Belki atıyorum on yıl önce evet hani Türkiye'den yurt dışına para kazanmak için, para biriktirmek için gidiliyordu ama artık hani ekonomi dünyanın her yerinde o kadar kötü ki para kazanmak için gitmiyorsun bir ülkeye yani. Hani amaç para biriktirip geri dönmek değil. Bilmiyorum. Yani benim düşüncelerim <laughs> bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Göçmenlik Kurulu'nun yorumları bunlardı, değerlendirmeleri bunlardı Ekim ayı için. Temmuz iki bin yirmi altıda bu değerlendirmelerin ikinci aşaması yapılacak. Büyük ihtimalle Temmuz iki bin yirmi altıda daha net bir şeyler duyacağız yani bu vizeyle ilgili. Gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni daha yakından takip etmek içinse sosyal medyada iki tane profilim mevcut arkadaşlar. Alisa U K Advisor hesabında daha çok göçmenlikle alakalı, vizelerle ilgili şeyler paylaşıyorum. Diğer hesabımda ise daha kendimle alakalı Londra'da neler yapıyorum onlarla ilgili şeyleri paylaşıyorum. Benden birebir de danışmanlık almak isterseniz kendi durumunuza göre online randevu linkimi video açıklamasına bırakıyorum. Oradan detaylıca görüşebiliriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.